Edremit'ten İvrindi yönüne doğru yol alırken muhteşem güzellikteki doğa içinde sola sapıyoruz ve ilerliyoruz. Sağımız solumuz kavak ve çınar ağaçları arasındaki yol tam bir seyir sahasıdır. Tesislerin kurulu olduğu sahanın doğal bitki örtüsü, karışık cins ağaçlar ve ormanlar turizmi destekleyen, ona zenginlik katan unsurlardır. Bitkisel saha ekosistemi bu çevreyi güzelleştirerek temiz havası ile insan sağlığını olumlu yönde etkiliyor. Ayrıca bu doğal sahadaki tesisler aynı zamanda rekreasyonel faaliyetler yönüyle de turizmin canlanmasına yol açar. Durmaz Alabalık 1'deki kaynak suyunun olduğu yeri keşfeder ve neden alkolsüz bir işletmeyi burada çalıştıramayayım şeklinde düşünüp hayal etmeye başlar. Çünkü 1996 yıllarda kimse alkolsüz bir restoran açmanın hayalini bile kuramazken o böyle bir girişim yapmaya karar verir ve alkollü işletmenin en verimli döneminde bu hayalini gerçekleştirmeye karar verir. Bataklık halinde olan şimdiki Durmaz Alabalık 1'in yerini canlandırarak çoluk çocuk geçimini kazanabilmeyi hedefler. Balıkesir'in İvrindi ilçesindeki bu balık lokantasının ortasındaki çınar ağacı ilgi odağıdır. Durmaz Alabalık tesislerinde binalar yapılırken çınar ağacının korunması takdir edilmelidir. İvrindi ilçesinde Hüseyin Durmaz'ın işletmeciliğini yaptığı Durmaz Alabalık Tesisleri doğa sahası muhteşemdir. Durmaz Alabalık Tesisleri sahası içindeki peyzaj egzotik güzelliktedir. Düzenlenen sulak sahada muhteşem yansımalar içinde bol oksijen ihtiva eden berrak sularda alabalıkların yanı sıra renkli balıkların seyrine doyum olmaz. Edremit Balıkesir yolunda lezzetli alabalık yiyebileceğiniz, dere kenarında yeşillikler içinde geniş bir alanda piknik havasında yemek için ideal bir yer.
Yaklaşık 20 yıl önce binalar inşa edilirken çınar ağacına dokunulmayarak tesis bitirilmiştir. Bu sebeple lokantanın ortasındaki çınar ağacı ilgi odağı konumundadır. Her yönüyle çevreci bir işletmedir. İşletme çevresi ağaçlarla kaplıdır. Doğaya uyumlu ve doğanın özüne uygun tesislerde aynı zamanda düğün ve çok amaçlı toplantılar düzenlenebilir. Doğa mimarisi burada korunmuş, konuklara verilen hizmet kusursuzdur. Balık yemeği sonunda verilen fırında limonlu güveç tahin helvası tatlısı çok lezizdir. Durmaz Alabalık, Balıkesir'den Edremit'e giderken sol tarafta Osmanlılar Yolu İvrindi'de faaliyet göstermektedir. Alabalık Restoran, Kır Düğün Bahçesi ve Aile Mesire Yeri olarak 1992 yılından bu yana hizmet vermektedir. Her türlü düğün, dernek ve cemiyet toplantıları için bu nadide kuruluşu tercih edebilirsiniz. 1992 yılında sezonluk olarak iki arkadaşın girişimiyle bu işe başlanır. Edremit yolundaki ormana yakın piknik, mesire yeri işletmeciliğine başlayan Hüseyin Durmaz, alkollü olan işletmesinde zaman ilerledikçe alkolün zararlarını ve insanı düşürdüğü kötü değişimi düşünerek bu durumdan kurtulmak için hesaplar yapmaya başlar. Durmaz Alabalık 1'de ilk işe başladığı yıl tüm emek ve uğraşının sel basması ile kaybedilmesi, işletmenin ana yoldan içeride kalıyor olması, bir de alkolsüz bir restoran olmasından dolayı rağbetin az olması onu yıldırmamıştır. Müşteriyi zamana yaymak ve sabırlı olmak gerektiğini düşünen Hüseyin Durmaz, ilave olarak bu işinin yanında bir de pazarlara balık satmaya çıkar. O kış zor geçmiştir. Eski çevresinden arkadaşları yanlış iş yaptığını söyleyerek onu hep eleştirirler. Ama o alkolsüz işletmesinde istikrarı yakalamak adına ailesiyle aynı ortamda çalışmak istemesi onu ayakta tutmuştur. 3 yıl gibi bir zaman sadece yeni işletmesinin düzenini oturtmakla geçmiştir. Günümüze bakıldığında hayallerinin bile ötesine geçen bir işletme sahibi olması hala mutluluk sebebidir.
Durmaz Alabalık Tesisleri, çocuk bahçesi, minik hayvanat bahçesi, farklı çeşide sahip balık havuzları, zengin alabalık ve salata menüleri, fırın ve restoran ve en önemlisi her mevsimde kullanılabilecek düğün ve toplantı salonları kompleksidir. Düğün salonu aynı zamanda kır tipi düğünler için de kullanılabilir durumdadır. Ayrıca doğaya tam uyum içinde rekreasyon misyonuna da sahiptir. Hem yemek yenilen ortamın sakinliği ve doğallığı hem de balık ve turşu ile salataların tadı üst düzeyde tatmin ediyor. Çalışanlar yörenin gençleridir. Ellerinden gelen çabayı göstermeye çalışıyorlar. Yol üzerinde uğranması ve mola verilmesi gereken güzel bir duraktır.